Bu arada efendim hatırlayacaksınız, enflasyonla mücadele kapsamında hafta başında kredi kartlarına yönelik bir düzenleme yapılacak sinyali verilmişti. Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar kredi kartı kullanımının arttığına dikkat çekerek enflasyona etkisini yönetmek gerekiyor dedi. Yani özetle kredi kartlarına kısıtlama gelebilir. Ekonomistlere göre üç seçenek öne çıkıyor bu kısıtlamada. Kredi kartı faizlerini artırmak, asgari ödeme tutarlarını artırmak ya da taksit sayılarını azaltmak. Gelin bakalım detaylara.
Orta vadeli programın dikkat çeken başlıklarından biriydi kredi kartlarına yönelik düzenlemeler. Son dillendiren Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar oldu. Kredi kartı harcamalarında artış göze çarpıyor. Bu konuda bir aksiyon alınacağı kanaatindeyim dedi.
Kanaatle değerlendirmelerini
Türkiye'de yüz on yedi milyon yedi yüz binden fazla kredi kartı var ve kredi kartı kullanımı geçen yıla göre yüzde yüz yirmi dört artış gösterdi.
bazı aksiyonlar alacağız.
Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Haziran ayı itibariyle kredi kullanımında yavaşlama, kredi kartı kullanımındaysa artış olduğunu açıkladı. Enflasyon etkisini yönetmek için düzenleme olacağı kanaatindeyim dedi. Ekonomistlere göre kredi kartı kullanımında yeni düzenlemeler için öne çıkanlar faiz oranı, taksit sınırlaması ya da limit düzenlemesi.
İşin bir faiz boyutu var.
Ekonomistler kredi kartı kullanımını frenleme adına faizlerin artırılabileceğini düşünüyor. Taksit sayıları birçok üründe azaltıldı ancak bazı sektörlerde tamamen kaldırılması da konuşulanlar arasında.
Kredi kartı üzerinden kredi hacmi.
Kişilere açılan kredi kartı limitinin düşürülmesinin yanı sıra asgari ödeme tutarlarının artırılması da gündemde.
Orta vadeli programa yönelik olarak.
Bankalar Birliği Başkanı döviz kuru için enflasyondan fazla artmayacak dedi. Yıl sonu dolar kuru beklentisini otuz dokuz kırk lira olarak açıkladı.